Sen herhalde milyonlar değerinde olan malikaneni unutmuşsun. Milyonlar değerinde, yani milyonluk değerinde olan arabalarını unutmuşsun. Deme benim babamdan kalan mirasımdır. <laughs> Senin baban dedin ki iflas etmiş. Bu şayet iflas etmiş hali ise ve sana o kadar milyon dolarlar bırakmış ise bu nasıl bir iflastır?
Varlığınız tamamen sülaleden mi geliyor?
Varlığım sülaleden gelmiyor. Ben şu anda tabii babam iflas etti. Son çok olaylar oldu tabii o. İşte 28 Şubat babamı batırdı. O çivileri çok, arenalar, marenalar, hayatım çok şeyli.
Gerçi bu da bir yalandır. Çünkü herkes bilir baban iflas ettiği zaman bir kuruş elinde kalmadığını sen ilan etmiştin. Nitekim CNN ve Muhtelif TV kanalında şöyle dedin. Ben kitap üzerine geçiniyorum. Kitap üzerine geçinen kişi nasıl oluyor da milyonluk dolar malikanede oturabiliyor?
Şu anda teliflerle geçiniyorum tabii. Şu anda teliflerle geçiniyorum tabii.
Sen kimi kandırıyorsun? Ben senin küçüğünüm. Bence bu işleri artık terk et. Çünkü kendini itibarsızlaştırıyorsun. İnan, inan bana. Muteber talebeler ve hocalar ve alimler arasında bile senin isminden, yalanlarından dolayı mideleri bulanıyor. Bir de diyorsun ya, Seyit Efendi nerelerden geçiniyor? Tüm talebeleri gayet iyi bilir ki Seyit Efendi Hazretleri üniversitede verdiği dersler karşılığına maaş aldığını ve ne kadar maaş aldığını da bilirler. Yoksa herkes senin gibi merdiven altı işlerden para kazandığını mı sanıyorsun? Gördünüz mü Hoca Efendi, içinizde taşıdığınız hasedin ve kıskançlıktan dolayı ne kadar büyük bir kuyuya düştünüz? Utanın artık. Kiminle tartışırsanız aynı iftirada bulunuyorsunuz. Bu konuda aynı iftira ile 10 kişiye iftirada bulundunuz. Dış irtibatları var, dış bağlantıları var. MİT'tir, ajandır, şudur budur, ayıp, ayıp.